Evet, sanırım bu şekilde iyi. Dostlar merhaba. Bir önceki videomda sizlere Thunderbolt destekli bir kasadan bahsetmiştim. Bu videomda kasayı test ettim. Test sonuçları nasıl çıktı ve nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı dikkat etmeniz gereken olaylar var maalesef. Şimdi şöyle bir şey var. İnternetten araştırdığım zaman arkadaşlar, Mac yani iOS harici SSD'leri tam olarak kompatibil olarak çalıştırmıyor. Yani ısınma olayı oluyor, farklı şeyler oluyor. Windows'ta oluyor mu? Windows'ta olmuyor. Windows'ta bir problem olmuyor yani. Bu elimdekini de Windows'ta denedim. Hiçbir şekilde ısınma olmadı. Tabii ki veri aktarımı esnasında ısınmalar olabiliyor. Isınmalar olabiliyor. Bu çok normal yani. Fakat normal veri aktarımı olmadan takılı şekilde durduğu zaman Windows'ta hiçbir ısınma olmuyor. iOS'ta ısınıyor mu? Mac Mini'de ben test ettim. Isınıyor. Fakat orada dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Olay şu. Arka tarafında 3 tane arayüzü var. Bunların üçü de Thunderbolt destekliyor. Fakat o işaretli olan orta arayüzü işte orasında daha stabil çalışıyor. Yani üçünü de deneyip test ettim. Sizler de test edebilirsiniz. Veya ettiyseniz, edenleriniz varsa aşağıya yorumlarınızı mutlaka bekliyorum yani. Burada yani gene Apple'ın satış stratejisi maalesef. Çünkü sadece kendi cihazlarıyla kompatibil çalışmaya çalışıyor tabii ki. Diğer cihazları almıyor. Bu iyi bir şey değil aslında ama maalesef yapılacak bir şey yok. Yani internetten duymuştum. Apple'ı mahkemeye vermişler Amerika'da. Yani oradan sonuç çıktı mı ne oldu onu bilmiyorum yani. Çünkü diğer cihazlarla kompatibil olmaması problem oluyor. İşte bir ailede ne bileyim birileri Android kullanırken diğerleri Apple kullanıyor. Birbirleri arasında veri aktarımlarında veya cihaz bağlantılarında problem yaşanıyor yani. Bu da bir gerçek. Bu arada şu elimdeki cihazı tekrar göstereyim arkadaşlar. Bu videoyu belki ilk izleyenler vardır. Geçenki videomda anlatmıştım. Burada tekrar anlatayım. Bu elimdeki cihaz SSD kasası ve Thunderbolt 4 destekleyen bir kasa. Şu da kutusu. Bunun linkini videonun altına attım arkadaşlar. 40 gigabit. Geçenki videoda dilim sürçmüş, yanlış söylemişim. Saniyede 40 gigabit hıza kadar veri aktarımı yapabiliyor arkadaşlar. Vidasız. Açayım ben şimdi bunu. Bu şekilde açılıyor. Şu şekilde. Bakalım nasıl ses çıkacak. Aha, okey. Bu 40 yapmasının sebebi şundan arkadaşlar. Termal peti iki tane yapıştırdım ben. Buna da dikkat edin. Çünkü kapağa temas etmesi gerekiyor ki ısıyı kasaya versin. Kasa alüminyum olduğu için ısıyı dışarıya veriyor yani. Bu şekilde. Hatta şöyle şurayı da açayım. Gördüğünüz gibi böyle bir Böyle bir termal pad yani. İki tane koyuyorlar. İki tane koymuşlar daha doğrusu. Ben ikisini de yapıştırdım. Ya siz de duruma göre bakın yani. Çünkü birini yapıştırdım ve ince geldi. Kasaya değmedi. Şimdi ikincisini yapıştırınca tam böyle sıkıştı. Yani iyi oldu. Çok da aşırı sıkışmadı. Onu da söyleyeyim. Normal yani. Açarken de yapıştığı için böyle ses geliyor zaten ondan. Evet. Böyle bir kutu yani. 2 terabaytlık bu. Bunun hani kutuyla alakası yok tabii. İçerisine aldığım SSD 2 terabaytlık. SSD de şu Lexar'ın. Bunun linkini de aşağıya atarım. NM790 güzel bir SSD. Normalde ısınmayan bir SSD yani. Bunu Windows'a taktığım zaman hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Windows'ta yani gerçekten Windows bu tür olaylarda kompatibl ve yazılımları yani çok iyi destekliyor. Hiçbir şekilde problem çıkartmıyor. Dolayısıyla Windows'a bir 10 numara yani gerçekten de. Çünkü ben hem Windows hem de Apple iOS kullandığım için bunları biliyorum yani. Tabii ki ikisinin de değişik şeyleri var. Hataları falan oluyor biliyorum. Hani mesela Windows'ta mavi ekran bir problem geliyor yani bir şekilde de olsa. Tabii ki yeni cihazlarda fazla gelmiyor ama ben iş yerinden biliyorum. Bizim HP laptoplar falan var işçilerde. Yani mutlaka çıkıyor mavi ekran, mavi ekran insanı bezdiriyor yani. SSD'de hafif problem olsun veya diyorum yani hardware problemleri falan olsun mavi ekran gösterebiliyor. Sürekli olan bir şey değil ama arada sırada yapıyor bunu. Pekala Apple'ın ne gibi problemi var? Apple'da da yani bir anda sistem çökebiliyor. Farklı şeyler olabiliyor. Gerçekten acayip acayip olaylar olabiliyor. Yani telefonlarda falan mesela iPhone'da çok şeyler yaşıyoruz biz. Onun için tekrar fabrika ayarlarına geri çevirmek falan gerekiyor. Neyse şimdi olayı fazla dallandırıp budaklandırmadan anlatayım ben size. Şimdi birazdan Mac'e geçeceğim ve nelere dikkat ettim ve ısısını falan nasıl kontrol ediyorsunuz onları göstereceğim arkadaşlar. Bu arada ChatGPT kullanıyorum. ChatGPT'yi size öneririm. ChatGPT'nin asistanlığıyla olayı daha çabuk çözüyorsunuz yani. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan geçelim. Ben nasıl test ettim? Sizlere göstereyim yani sıcaklığını falan nasıl test ettim. Bir de mesela trim ayarı var. Trim açık mı, aktif mi, değil mi? Trim de çok önemli. Trim ne bu arada? Trim arkadaşlar şöyle bir şey var. SSD'yi tamam mı? Herhangi bir veriyi sildiğiniz zaman SSD silmiş gibi gösteriyor ama gerçekte silmiyor o anda. İşte o arada trim devreye gidiyor. Trimde SSD kullanılmadığı zaman devreye girip otomatik olarak eski verileri siliyor yani temizliyor. Yani daha doğrusu arka taraf işçisi. Yani sahnenin arkasında çalışan bir program yani bu. Onların ayarına falan bakmak gerekiyor. Açık mı değil mi falan diye. Onun dışında da dediğim gibi orta arayüzünü kullandığınız zaman ısınma yapmıyor. Hadi gelin Mac'ime geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda ekrana geçmiş bulunmaktayım. ChatGPT'yi açtım. Gördüğünüz gibi ChatGPT'ye düzgün şekilde sorduğunuz zaman sizi yönlendiriyor. Yani SSD'de ısınma var, neler yapmam gerekiyor veya SSD sıcaklığını nasıl ölçebilirim? Bana komutları göster falan. Yani bu şekilde gösteriyor. Ben şimdi terminali açacağım. Terminala vermiş olduğu şeyi, komutu yazacağım arkadaşlar. Terminali verdim. Komutu kopyaladım. Şu anda yapıştırdım. Ve bir sonuç çıkmadı. Çünkü SSD'yi çıkarttığınız zaman arayüzünden tekrar taktığınız zaman şeyi kaybedebiliyor, yani komut kaybedebiliyor, yönü kaybedebiliyor. Onun için tekrar disk list yapmanız gerekiyor. Şunu sol tarafa alayım. Evet. Yani bana listeyi göster komutu. Listeleri gösteriyor. Listeler karışık. Bayağı bir karışık. Bunu kafa yormaya gerek yok arkadaşlar. Hemen kopyalayın. Ondan sonra atın ChatGPT'ye. ChatGPT size pat diye söyler yani. Ne yapmanız gerektiğini biliyor o. Tahmin ediyor ne yaptığınızı. Senin diyor Lexar NM 2 TB diyor. Olay şu diyor. <laughs> Yeni komut verdi bana. Evet. Ya çok uzatıyor. Bu özelliği var. Dur Allah aşkına. Tamam ya. Tamam. <laughs> Tamam. Kopyaladık. Şimdi yapıştırdık. Tak çıkarttı gördüğünüz gibi. Evet. 34 derece. Şu andaki ısısı arkadaşlar 34 derece. İki tane sensörü var. Birisi 34, biri 31'i gösteriyor. Şunu büyüteyim birazcık. Ya hem Windows hem de Mac kullanınca bu biraz farklı geliyor bana. Evet, gördüğünüz gibi iki tane sensör var. Ya harika bir şey ya. Programa bak. Yani SSD'nin içerisinde sensörleri bile görüyor. Birinci ve ikinci sensör. Birinci sensör 34 derece, ikinci sensör 31 derece olduğunu gösteriyor. Tekrar deneyelim. Aynı sonucu veriyor. Yani herhangi bir veri aktarımı yapılmadığı zaman hep bu 34 derecede kalıyor. Şimdi bir veri aktarımı yapalım arkadaşlar. Buraya bir dosya açayım. Dosyaya isim vereyim mi ya, gerek yok. Dursun böyle. Şöyle bir de videolar falan var. Atayım içerisine şöyle 100 GB'dan fazla. Şurayı bir kopyalayayım. Şunların hepsini atayım. Ha, sanırım burası 100 GB'dan fazla. Şimdi burada veri aktarımı yapılmaya başladığı zaman tabii ki ısınmaya da başlayacak yani. Ya bir de şu var, SSD ilk taktığınızda böyle soğuk oluyor. Sonradan hafiften ısınma oluyor ama 34 dereceye geliyor. Yani ısınma zaten gerekli yani. Veri aktarımı için ısınma şart. Yani SSD'de onu da söyleyeyim bu arada. Şimdi burada birazcık bekleyelim yani. Bu testi ben defalarca yaptım da tekrar beraberce yapalım. Sonucu aşağı yukarı zaten biliyorum yani. Burada artık yavaş yavaş ısınmalar artmaya başlayacak. Bakalım şimdi bir.
Gördüğünüz gibi 47 derece. Yani 47 dereceye arttı. Bu çok normal arkadaşlar. Yani zaten 50 dereceye kadar çok normal. 50'yi geçmemesi gerekiyor. İşte 50-55 de olabilir ama 60'tan sonra tam tehlike. Yani bu çok normal. Yani veri aktarımında bu oluyor zaten. Dolayısıyla da termal pad de işe yaramış görünüyor yani. Kasaya iyi dağıtıyor ısıyı. O da var. Veri aktarım bittikten sonra zaten göreceğiz. Tekrar ısısı düşecek aşağıya. Şu anda 49'a çıktı. Normal. 50'ye kadar çıkıyor yani. Yani daha uzun büyük veri aktarımı yaparsanız da aynı bu şekilde kalıyor. Sizler de deneyin bunu, yapın. Sonuçları yorum olarak atın. Bakın ChatGPT ne diyor? Bunun diyor harika olduğunu, <laughs> normal olduğunu söylüyor, güzel olduğunu söylüyor falan, anlatıyor işte. Ya şu anki sıcaklık diyor kritik değil diyor ama 55-60 geçerse diyor dikkat etmek gerekiyor. Evet doğru. Şimdi veriyi aktardı, bitti. Bu arada tekrar bakalım. Ha. Tabii ki eskisini kopyalarsam olacağı bu. Tekrar etten şuradan kopyalayayım. Ya şimdi Mac'e de tam alışamadım işin doğrusu. Evet, kopyaladık. <clears throat> 49 hala 49'u gösteriyor. Birazdan inecek ama bir de silelim bunu. Evet, silerken de çünkü enerji harcıyor, enerji veriyor daha doğrusu, ısı yapabiliyor. Şu anda mesela çöp kutusuna attınız, boş silindi gibi görünüyor ama silinmedi yani. Şu anda silindi olarak gösteriyor. Çöp kutusunu boşalttığınız zaman şimdi işlem yapmaya başlıyor. Yani şu anda SSD'de o verileri temizlemeye başladı yani. Yani bunun mantığı şu: SSD'den alıyor çöpe atıyor ama SSD'den alıp da tekrar Mac kendi dahili SSD'sine atmıyor yani verileri. Sana gösterdiği yani silindi gibi gösteriyor. İleride tekrar verileri geri döndüreceksen, kurtarmak istiyorsan falan, geri dönüşüm yapmak istiyorsan oradan alıp tekrar yerine koyacak ama şu anda silim yapıyor. Yani tamamıyla SSD'nin üzerine silim yapıyor. SSD'de gördüğünüz gibi sıcaklık da değişmemiş, hatta düşmeye başlamış. Evet, ya 46 derece. Şimdi bitti ya, birazdan düşer. Yani ısısı da bir anda düşüyor yani. Bende şöyle bir app var arkadaşlar. Sistemin hız, yani SSD'nin hızını ölçmek için böyle bir şey var. Birkaç tanesini indirdim ben, denedim yani birkaç tanesinden. Hoşuma gitmeyenler oldu. Disk Speed Test falan var. Onu da denedim. O da hoşuma gitmedi. Ondan sonra bunu denedim. Yani zaten hepsi farklı farklı veriler gösteriyor. Gerçi her deneyişte sana farklı veri gösteriyor. O da öyle bir şey. Buradan seçiyorsunuz işte. Mac, yani Mac'in kendisini de seçebilirsiniz. Harici de seçebilirsiniz. Evet, write 1718 MB Evet. Read'de 2718 MB. Bende sanki böyle çok farklı bir fark var aşırı derecede. Siz test ettikten sonra sonuçlarınızı yazın arkadaşlar. Yani normalde internette aşağı yukarı aynı olarak görünüyordu. Yani Write'de 2000 falan olması lazım ama durun şu verileri atayım şimdi ChatGPT'ye. Read çok iyi. Read'e gerek yok. Write'e atayım. ChatGPT'ye. Yukarıda olması lazım. Ha, şurada. Tamam, bunu kopyalayayım. Bir atayım bakayım ne diyecek ChatGPT. Hokus pokus. Hadi bakalım sonuçları okus. Güzel diyor. Hızlar alıyorsun diyor. Evet. Okay, ortalama hız. Ya bu değerler diyor Lexar için diyor çok iyi diyor yani. Ya, tamam, demek ki bu şekilde. Ya dediğim gibi siz de deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra da bana gönderin sonuçları yorum olarak atın. Hani ben de karşılaştırayım. Belki başka türlü ayar yapmam gerekiyor olabilir, bilmiyorum ama şu anda ben memnunum yani. Şimdi tekrar bir ısıya bakalım. Isı ne oldu? Isı düşmesi lazım. Çünkü öyle olması gerekiyor. Veri aktarımı yok. Evet, düşmüş. Gördüğünüz gibi 34'e tekrar düşmüş yani. Zaten de böyle olması gerekiyor. Evet. Sorularınız varsa aşağıya bekliyorum. Evet arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu videoda size Thunderbolt ve SSD Mac'e nasıl takarsınız, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ısınma olayında neler yapmanız gerekiyor, hangi arayüzü kullanmanız gerekiyor veya hangi programları bunun yanında kullanabilirsiniz. Bunları anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere karşı. 10.000 aboneye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, yani yorum olarak tecrübelerinizi yazabilirsiniz. Yazan arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sorularınız da varsa mutlaka sorun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.